Odunpazarı yedi olası Covid vakası için Büyükdere Mahallesi'ne vaka çıkışı yapalım.
yüz on iki merkez anlaşıldı. Vaka çıkışı yapıldı.
Eskişehir'de fedakarca görevlerini sürdüren yüz on iki personeli koronavirüsten korunmak için İl Ambulans Servisi Başhekimliğince oluşturulan dezenfeksiyon bariyerini kullanıyor. Eskişehir yüz on iki Komuta Merkezi tarafından koronavirüs vakalarına yönlendirilen ekipler tulum, eldiven ve maskelerini takıp olay yerine gidiyor.
yüz on iki Merkez Odunpazarı yedi vaka çıkışı yapıldı, tamam.
İl Ambulans Servisi Başhekimi Doktor Veli Görkem Pala, dezenfeksiyon bariyerinin koruyucu ekipman ve makineli dezenfeksiyon dahil bir dizi önlemden oluştuğunu anlattı.
Dezenfeksiyon bariyeri öncelikle kişisel temizlikten başlıyor. İstasyonlarımız için bir el yıkama çizelgemiz var. En az iki saatte bir elinizi yıkamak zorundasınız ve her gittiğiniz vakadan önce ve sonra mutlaka elinizi yıkamak zorundasınız. İkinci olarak nöbete geldiğiniz kıyafetle nöbette giydiğiniz kıyafet farklı. Mutlaka nöbette ikinci bir yedek nöbet kıyafetiniz mevcut. Ayrıca olası olarak gördüğünüz bir vakayla kişisel koruyucu ekipman olmaksızın temas ettiğiniz takdirde kıyafetlerinizi mutlaka Eskişehir yüz on ikinin kontamine personel alanına gelerek değiştiriyorsunuz.
Pala, kent genelindeki otuz beş acil sağlık istasyonunda hiçbir zaman koruyucu ekipman sıkıntısı yaşanmadığını söyledi. İl Ambulans Servisi Lojistik Birimi sorumlusu Okan Gergin de yedi gün yirmi dört saat esasıyla çalışan tüm ekiplerin dezenfeksiyon işlemlerini nöbetçi personelle gerçekleştirdiğini anlattı.
Aşağı yukarı bin sekiz yüze yakın dezenfeksiyon işlemi yapıldı birimimizce. Yani günlük ortalama otuz civarında bir dezenfeksiyon işlemimiz var. E, ve çok şükür hiçbir personelimize, bu işlemleri yapan personeller de dahil, herhangi bir bulaş olmadı.
Koronavirüs ekibinde paramedik olarak görev yapan Eda Kale ise komuta merkezi tarafından koronavirüs olasılığı bulunan vakalara donanımlı olarak müdahale ettiklerini söyledi.
Vaka anında yani normal hastaya müdahalemizden hiçbir şey eksilmedi. Aynı şekilde işte yapmamız gereken her şeyi yapıyoruz tam olarak. Daha sonra e, komuta kontrol merkezine geliyoruz. E, ambulansımızı hazırlıyoruz. İşte bütün çekmeceleri, kullandığımız malzemeleri tek tek açıyoruz. Camı, emniyet kemerini, hastayla temas eden her şeyi açıyoruz. Daha sonra üstümüzdeki kıyafetleri e, biz çıkarma sıramız var. Ona göre çıkararak ambulansımız bir saat dezenfekte oluyor.